Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Critical Ops oynayacağız. İdris, sen oynamayı bilmiyorsun. Çok iyi oynayamıyorsun. Bak şimdi nasıl oynuyorum. Gör bak, iyi izle bak nasıl oynuyorum. Gülçin, bu arada miniş dünyası sen misin? Minişli dünya mı? Miniş dünyası mı ne? Sen kimsen ben sana abone oldum, sen de bana abone ol. Diyorum sen kimsin? Diyorsun ki bilmem, sizin sınıftan birisiyim. Emir Arda dedi ki ben o Gülçin'dir kesin. Ben de ya Miray diyorum ya da Gülçin diyorum. Bakalım hangisi? Gidiyoruz şimdi, gidiyoruz, gidiyoruz. Aga mermiler yağıyor. Hazırda 3 milyon asker. Muhammed Aga. Kafana mermiler yağıyor. Enes Batur rapını söylüyor. Açılsana. Hadi. İnternet çeken az odadayım. Çünkü burasını müsait buldum. İnternet 2 çekiyor. Salonda 100 çekiyor. Ah, açıldı. Bakın şimdi. PR'yi sil. Şuradan şunu ben şuraya alayım. Ya! Ya ne bağlantı sorunu, kafanı kıracağım ha. Tamamdır. Şimdi 7C ölüm oyunu, şehir meydanı, şehir meydanı, şehir meydanı. Tamam, şuna girelim. Arkadaşlar 4'te 10'a girdim. Ölüm oyunu şehir meydanı. Ölüm oyunu. Ölüm. Ölüyorsun ve oynuyorsun. Ölüm oyunu. Ölüm oyunu. Ölüm oyunu. Ölüm oyunu. Ölüm oyunu. Ölüm oyunu. Ölüm oyunu ne olabilir? Hem ölüyorsun hem de oynuyorsun. O mu olabilir? Bum bum bum. Aha açılıyor. Bum bum. İdris izle bak şimdi. Abim pro nasıl yani? Bum bum şık, bum, bum, bum. İlk başta kesin öleceğim. Kesin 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 kesin.
Baran da yaz. Baran ay. Baran da yazmış ki Minişli Dünya kim? Minişli Dünya kim olduğunu bulmalıyız. Yorumun altına yaz Minişli Dünya. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen bana abone misin Minişli Dünya? Ben sana aboneyim Minişli Dünya. Sen de bana ol. Ol bana, ben sana aboneyim. Benim aboneliklerime bakıp görebilirsin, ben sana aboneyim. Hop, şimdi profession'ı başlatıyorum. Pro oyunumuzu başlatıyorum. Pro oynayışı. Başlat. Başladı. Dikkat çubuğunu açtım, dikkat. Dikkat verin ha, geberirsiniz bak. Ben bıçak atmada iyiyimdir. Askerlerden kaç kişi var? Şuradan bir bakabilir. Oha! Askerlerden tek kişi, yürü git. Ben askerlere geçiyorum. Askerler az. Evet arkadaşlar, askerlere geçtim. Şimdi o teröristleri bak. Ne yapıyorum bak şimdi, bak iyi izle. Şimdi dikkat çubuğunu açtım. Teröristler dikkat edin. Bu abiniz geliyor ona göre. Bak bak, beni bıçaklayacak. Adamın aklına bak, beni mi bıçaklamaya çalışıyorsun sen? Benim kim olduğumu bilmiyorsunuz siz. Hop, eve dal, eve dal, eve dal. Birisi var mı, yok. Ev şu an ev kontrol halinde. Terörist sen ne yapıyorsun orada? Mal havaya bakıyor. Alırız abi bunları. Bunlar kim ya? Bunlar ezik ya. Bu arada 40 canım kaldı. Yani bir 5 mermide falan ölebilirim. Bir iki kafama atarsa headshot, yani bir mermi. Ama atması da zor. Ve bitti ve kaybettik. Çünkü kaybettik saymam abi, yendik sayarım. Ben daha yeni yeni başladık. Bak şimdi yeneceğiz. Ben de oyuna yeni girdim. Saymam. Ama şimdi kazanacağız. Sen nereye kaçıyorsun? Çık hadi çık. Sıkıyor mu? Hadi çık.
Bak orada. Oha, neyle sıktı o? Pokemon geliyor. Skin CMD kanka Sila. Bak küfür ediyor, tövbe ya. Pokemon geliyor. Skinde. He, silah skiniymiş. Anladım. Ben de sik zannettim. Abi iki yandan da varlar. İki yanda da varlar. İki yanda. Burada da var. Çabuk çabuk çabuk. Ben şunları arkadan indireyim hemen. Hop nasıl indiriyorum ama. Saçlarım şekil, önümden çekil. Sana bıçak atacaktım ben. Sen ağzını edeceğim. Ben bir proyum. Seni geberteceğim. Seni... Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Daha demin birisine headshot attım. Keşke videonun içinde olsaydım. İndirdim. Of abi. Adam keleşlerle dalıyor. Hiç kimse girmez. Pro efendim. Efendim. Kesin küfür edecek, ben de ona ederim bak. Etme küfür, döverim seni. Döverim seni. Döverim seni. Arkadaymış. Arkadan kime sıkıyorsun? Pokemon'u tanıyor mu? Yes. Evet yani. Oha! İki kişi gelmiş. İki kişiye nasıl dalayım lan? He, bu bana yazan bendenmiş. Yardım. Yardım istiyor. Geliyorum, bekleyin. Aha. Bıçak atacağım, bıçak atacağım. Bıçak atacağım, bıçak atarsam buna 5 like. Attım, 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 ikincisi de evdeydi. Attım, attım. Aha burada birisi var. Of, ben indirdim. Hiç kimse girmez. Sus. Uy, headshot tam kafadan. Tam kafadan o saatte. Şuradan şarjörü. Uy, oraya şey almış. Menzi almış. Artistik yapıyor. Gel gel. Gir lan gir. Gir. Hadi. Görev var diyor.
Bana ne yazdım görevinden? Görevinden bana ne, aynen. Görevim var diye seni öldürmeyeceğim mi? 16'ya 14 yeniyoruz. Farka bak abi, çok iyi. Çok iyi bir fark. Gel gel sizi bıçaklayayım, gel gel. Sen bizim adamlara mı dalıyorsun? Evet, bu öldürmüş, aferin. Oha, sniper attı. Ama kafama değil. Evet, devam ediyoruz. Ben şuna dalsam oha. Duruş şekline bak, ne yapıyorsun oğlum, kapat lan. Mala bak ya. Ben de burada duracağım. Yem olarak ben kendimi attım. Evet, bizim Ayaz buradan gidiyor. Yanda salak yanda, aferin, oradan git. Bizimki evde. Oy, Pro 55'e laf soktu. İt Pro 55 dedi. Ben Pro 35'im, Pro 55 değilim. Yani bana demedi. Oh yeah, nasıl vurdum? Ben bir proyum, ben bir proyum. Critical Ops prosu işte önünüzde. Ben herkesi yenerim ama oyunun ustaları da vardır da ben de ustalara giriyorum. Çünkü ben de iyi oynuyorum. Şu an farkı ben kapatıyorum yani takımda. Bakın birinci benim takımda. Pro 35 birinci. İnanmıyorsunuz, elimde kanıtım var. Gösterdim size. Şimdi buradan çıkarsa geberecek. Ya da ben onu gebertmeye gideceğim. Hiç beklemeyeceğim. Ya köşe şu köşe. Oha oha oha. Oradan sıkıyor it. Oha, arkadan sıktı arkacı. Bıçakla lan şunu, bıçakla git bıçakla. Öldür lan şunu, öldürsene salak. Kesin bak terörist öldürecek onu. Kesin karşı takım. Bak ben ne dedim. Mal gibi orada durdu. Oğlum sen kimi öldürüyorsun lan? Sen beni mi öldürüyorsun? Takım arkadaşımı mı öldürüyorsun? Sen kimsin? Çık lan oradan. Çık.
Burada bir yerde saklanıyor. Aa, öldürdü bizimkiler. Adamsın koçum. Adamsın koçum. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Burada Pro 35 var. Şekil yapan var mı? Bak arkacılık yapıyor bak. Arkacılık yapıyor. Gördüğünüz gibi arkadan öldürüyor. Şimdi ben ona video dışı bir kapak sokarım ben ona gelsen. Ben ona bir kapak yollarım. Video dışı ona bir sataşayım da ben. Şöyle gidelim. İyi. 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 İyi oldu ayrıldım. Oy. Nasıl taraladım? Süper değil mi? Süper değil mi? Supercell gibi değil mi? Aynen süper. Oha oha, nereden sıkıyor lan? Adama bak ya. Hack mi adam? Hacker mı? Adam nereden sıkıyor abi? Adam da ortalıkta yok, bir yerden sıkıyor. Adama bak ya. Nereden sıkıyorlar abi ya? Abi şuna bak ya. Nereden sıkıyor bunlar ya? Oğlum sen çok artistlendin. Gel buraya. Sen çok artistlendin. Şimdi ben sana göstereceğim. Sen kim öldürüyorsun lan he? Sen kim öldürüyorsun? Aa, bizim adam aldı, helal. Helal dostum, helal. Uy, ikisini de almış hem de. Adamsın dostum, adamsın. Alırsın aklını alırsın. Sen orayı koru, ben de burayı. Yok, sen orayı koruyorsan ben de camı koruyayım. Gelen birisi var mı? Yeneceğiz lan. Oo, birinci gidiyorum. Al, al, kazandı. Al, birinciyim. 5 like. 5 like üzeri ve devamı gelsin. 5 like üzeri gelirse devamı gelecek. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. İyi yayınlar, iyi oyunlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız ve like atmayı unutmayınız. Bizi için teşekkürler. Bay bay. Oo, oo, bay bay.